Cidde'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Parkta dolaşırken Suudi Arabistan'da yaşamı merak edenler için bu videoyu şöyle bilgilendirme amaçlı hem de çevreyi gözlemlemeniz açısından çektim. Cidde tıpkı İstanbul gibi kozmopolit bir şehir. Her dinden insan var. Ama tabii ki burası Müslüman bir ülke. Türkiye'de Konya'nın diğer şehirler arasındaki namı neyse Suudi Arabistan'da denince kutsal beldeler Mekke ve Medine'den dolayı yine Müslüman bir ülke olmasından dolayı kapalı bir kutu olarak algılanıyor. Ama insanlar normal bir şekilde parklarda, bahçelerde eğlenebiliyorlar, oturabiliyorlar. Normal bir ülkeden farkı yok. Gördüğünüz üzere parklar insanlarla dolmuş, taşmış durumda. Bugünlerde Arabistan yağışlı olduğu için insanlar da bu rahat havayı hissedip kendilerini dışarı atıyorlar. Çünkü Cidde'de 35 derecenin üzerinde sıcaklıklar var ve gün içerisinde sıcaklık yükseldiği zaman nem de yükseliyor ve insanı bunaltan bir hava oluşuyor. Dolayısıyla dışarıda rahat bir şekilde dolaşma imkanı bulamıyorsunuz. 5 dakika dışarıda durmanız sizi neredeyse havasız, etkisiz bir hale getiriyor ve sırılsıklam oluyorsunuz. Ama böyle serin günlerde insanlar kendilerini ya çöle atıyorlar ya da böyle park ve bahçelere atıyorlar. Bütün park ve bahçeler bu şekilde değil. Son zamanlarda Suudi Arabistan her şeyde olduğu gibi bu tür alanları da çoğaltmaya başladı. Özellikle sahil bölgelerinde ve iç bölgelerde bu tür yaşam alanları oluşturarak insanları geceleri ya da gündüzleri vakit geçirebilecekleri alanlara oluşturuyorlar. Tabii ki her parkta ve bahçede bu şekilde ağaç bulamazsınız. Bazen çok güzel parklar yapıyorlar ama bizim ülkemizdeki gibi yağış yeterli olmadığı için ağaçlandırma yetersiz kalıyor. Dikilen bu palmiye türü hurma ağaçları da yeterli gölgeliği sağlayamıyor. Buraya uygun her mevsim yeşil olan bizim ardıç türü ya da ona benzer ağaçlar var. Böyle yeşil kalabiliyor her mevsim. Anca onlar gölgelik sağlıyor. Şurada hemen göstereyim. Tabii onların da büyümesi zaman alıyor. Ama bu tür palmiye tipi ağaçlar gölgeyi bırakın zaten şahsına münhasır bir ağaç. Birçoğu hurma ağacı bunların. Dolayısıyla gölgeleri de kısıtlı oluyor. Parka gittiğimiz zaman güneşin altında vakit geçirmek zorunda kalıyorsunuz.
Geceleri ise dediğim gibi hava serinlediği için özellikle Suudi Arabistan için en uygun iklim koşulları kış koşulları, sonbahardan ilkbahara kadarki koşullar insanların daha rahat dışarıya çıkabildiği, kendilerini rahat hissedebildiği bir hava oluşturuyor. Özellikle Cidde açısından. Mekke'de Cidde'ye yakın olduğu için hafif derecede nem hissettiriyor kendisini. Bu şekilde insanlar günlük yaşamlarını buralarda geçiriyorlar. Ailelerini alıp gelenler var veya sadece bayanların kendi başlarına çocuklarını alıp geldiği bir ortam oluşabiliyor. Eşler çocuklarını parkta, bahçede, oyun parklarında eğlendirirken bir tarafa oturup kendileri çay ve kahvelerini yudumluyorlar. Tabi bizdeki gibi bir mangal kültürü söz konusu değil. Her şey termoslar üzerine kurulu. Kahveler evden termoslarla yapılıp geliyor. Çay hakeza aynı şekilde. Tabi Arabistan'da da çay denince şekerli çay akla geliyor. Bütün Orta Doğu coğrafyasında olduğu gibi şekeri de çayla birlikte kaynatıp neredeyse bizim bir baklava tadında çayı size sunuyorlar. Dolayısıyla bol şekerli, bol tatlıları seven bir ülke Orta Doğu coğrafyası ve Suudi Arabistan. Gördüğünüz üzere bayanlar çok rahat bir şekilde dışarıda kendi başlarına çocuklarını alıp dolaşabiliyorlar. Parklarda, bahçelerde vakitlerini geçirebiliyorlar. Öyle tamamen kapalı, insanların birbirinden uzak olduğu bir ülke değil burası. Son zamanlarda burası da o modernleşmeyi fazlasıyla hissetmeye başladı. Dolayısıyla geçmişte uygulanan birçok yasak şu anki mevcut başbakan tarafından kaldırıldı ve dünyaya uyum adı altında yaşam tarzı değişiyor. Getirilen kanuni düzenlemelerle kadınların rahat bir şekilde araba kullanmaları, ehliyet almaları ve birçok alanda istihdam edilmelerinin önü açıldı. Dolayısıyla havaalanlarında olsun, Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de olsun bayan güvenlik görevlilerini görebiliyoruz. Yine alışveriş merkezlerinde, tezgahlarda birçok bayanı size satış temsilcisi olarak karşınıza çıkıyor. Mekke'de belki bunları görebilirsiniz bazı büyük marketlerde. Burası Cidde'de bir park, Yemame Parkı. Cadde boyunca uzanan bir park. Dolayısıyla dediğim gibi insanlar kendisini sokağa atmış, vakitlerini geçiriyorlar. Dediğim gibi insanlar rahat bir şekilde birbirlerinin yanına oturuyorlar ama birbirlerine saygı ölçüsünde küçük bir yer bulup halıyı kilimi serip veya sadece çimenin üzerine oturup eğlenebiliyorlar. Çoğu parkta çimen de yok çünkü çayır ve çimen dediğimiz o yeşil doğa bitkisi suyu çok isteyen de bir bitki türü. Dolayısıyla su imkanları yetersiz olduğu için genelde denizden arıtma yoluyla Su insanlar ya da devlet burada suyu ürettiği için bu park ve bahçeleri de sulamak biraz zor oluyor, korumak zor oluyor. Yer yer yeni yeni birçok parkı yeşillendirmeye başladılar. Tabii ki bu da dediğim gibi maliyetleri artırıyor. Deniz suyunun arıtılıp buralarda kullanılması. Evet, gördüğünüz üzere çocuklar parklarda eğlenirken anneler ve babalar da onların yanlarında vakitlerini geçirip evlerine dönüyorlar. Bu sakin Cidde gecelerinde, serin Cidde gecelerinde, serin de desem şu anda 30 derecelik bir sıcaklık var. Hafif esinti olduğu için bu sizin rahat bir şekilde dolaşmanıza olanak sağlıyor. Mekke'de de bu tip parklar var. Otellerin arasında siz belki bunu göremiyorsunuz. Bir umrecimiz demişti ki burada hiç insan yaşamıyor mu? Her yer otel. İnsanlar nerede kalıyorlar? Bu Mekke'nin hiç mi yerlisi yok demişti. Ben de demiştim ki onlar kenarda, kenar mahallelerde vakitlerini geçiriyorlar. Dolayısıyla sizin gördüğünüz oteller, yani caddeler otellerle dolu ve ondan dolayı burada sanki başka bir insan yaşamıyormuş algısı oluşabiliyor. Mekke'de de Şari Haç dediğimiz Haç Caddesi üzerinde böyle kavşaklarda parklar var. O parklarda insanlar geceleri aileleriyle gelip oturuyorlar. Gündüz zaten sıcaktan insanların dışarıya çıkması imkansız. Yine Medine'de de böyle Kuba Mescidi civarında ya da çevre bölgelerde bu tür yeşil alanlar var. İnsanlar aileleriyle oralara giderek vakitlerini geçiriyorlar. Bizim ülkemizdeki park ve bahçelerde olduğu gibi rahat bir şekilde taksiye binenler var, rahat bir şekilde araba kullananlar var. Artık dediğim gibi 2017'den sonra bayanların da ehliyet almaları ve araba kullanmaları serbest bırakıldığı için trafikte ciddi oranda bayan sürücü, araç kullanan bayan sürücü artmış vaziyette. Evet, bu videomuzu da size Suudi Arabistan'daki yaşamı merak edenler için böyle kısa bir değerlendirme olarak sunduk. Vakit buldukça da tabii ki bizim gibi sık olmasa da ayda bir, yılda bir umre ziyareti yapıyorlar. Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram'ı ziyaret ediyorlar. Aile yaşamları birbirlerine saygı esaslı ve insanlar dediğim gibi aileye daha çok saygı duyuyorlar. Bayanlara daha çok saygı duyuyorlar ve bir bayan gördükleri zaman kenara çekiliyorlar veya ne bileyim bir trafikte bir bayana daha fazla ayrıcalık tanınıyor. Bazen şu an biraz yok olma aşamasında ama birçok restoranda da Hem aile girişleri var hem de bayanlara özel satış yapan kasalar var. Dolayısıyla bayanlar bazı yerlerde burada ayrıcalıklı ve burada bayan olmak elinin altında hizmetlilerin olması demek. Birçok geliri yüksek ailelerin hizmetlileri var, şoförleri var. Evlerdeki mutfaklar bizim Türkiye'deki gibi böyle geniş mutfaklar değil, daha çok dışarıdan alınan yiyeceklerin parklarda, bahçelerde yenildiği bir aile yaşantısı var. Tabii ki aile yaşantısı olan evler de var ama genel böyle yansıyan şeyler bunlar. Tabii ki Arabistan'da değişiyor. Hatta ben emlakçıya sormuştum niye burada mutfaklar küçük diye. O da bana demişti ki Suudlular hiç evde yemek yapmıyorlar. O yüzden mutfakta vakit geçirmedikleri için onlar için mutfak çok geniş bir alanı ifade etmiyor. Benim evimde 4 metrekare küçücük bir mutfak var ve birçok mutfakta bu şekilde eşimle mutfağa girdiğimiz zaman çarpışıyoruz. Dolayısıyla böyle küçük mutfaklar söz konusu. Özellikle Cidde'deki kiralık dairelerde tabii ki Suudluların kendi evleri geniş, 3-4 odalı, 5 odalı, misafir odalarının olduğu bölüm ayrı, kendi yaşadıkları bölümler ayrı olmak üzere ama normal evler bu şekilde. Suudi Arabistan'da sizlere de bu şekilde bir bilgi vermiş olalım. Görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Evet, her parkta olduğu gibi bu şekilde akülü araba kiralayan, yine bunlar akülü oturakları var. Küçük motosiklet gibi düşünebilirsiniz. Çocukların bindiği belli hızlarda 3 tane vitesi var. Bunların da hep kiralayıcısı bayanlar. Çok fazla sayıda bayan artık bu işi yapıyor. Bayanları dediğim gibi artık her yerde görüyoruz. Özellikle bu parklarda ve bahçelerde bu tür kiralayıcılar, bu tür aletleri kiralayanlar bayan. Evet, gördüğünüz gibi parklarda her şey var. Seyyar işportalar, her türlü ürünü buralarda belediye sıkıştırmadığı zaman bayan satıcılar tarafından hizmete sunuluyor. Gördüğünüz gibi akülü, elektrikli, bataryalı küçük çocuklara yönelik oyun araçları, çay ve kahve, bakın termoslarda su, aynı şekilde bu sıcakta çok fazla insan hissediyor susuzluğu veya suya ihtiyacı oluyor. Bütün bunlar akülü araçlar çocuklar tarafından kiralanıyor. 15 dakikası 10 riyal.
olmak üzere oyuncak satan yine bayanlar var. Gördüğünüz üzere hep bu işi yapanlar bayanlar. Suudi Arabistan'da herkes zengin değil, herkes bol mala mülke sahip değil. Evet, buralarda da yine takı, boncuk, oyuncak satan bayanlara rastlıyoruz gördüğünüz üzere. Evet, Suudi Arabistan'da yaşam bu şekilde. Bayanlardan söz açılmışken birkaç farklı ayrıcalıkların olduğunu söylemiştim. Bankalarda bayanlara özel bölümler var. Sadece bayanlar orada işlem yaptırabiliyor. Erkeklerin olduğu bölümlere girmiyorlar. Erkekler de bayanların olduğu bölümlere girmiyor. Aynı şekilde devlet dairelerinde bayan bölümleri ve erkek bölümleri var. Bayanlar bayanların olduğu bölümlerde işlem yaptırıyor. Erkekler ise erkeklerin olduğu bölümde işlem yaptırıyor. Hiç kimse diğer tarafa giriş yapamıyor. Böyle de güzellikleri var. Gördüğünüz üzere parkta insanlar öbek öbek oturup vakit geçiriyorlar ve çoğunluğu bayan. Aileleriyle gelen erkekler var ama gördüğünüz gibi çok fazla bayan grubuna rastlıyorsunuz. Arkadaşlarıyla, komşularıyla bir araya gelip burada vakitlerini geçiriyor bayanlar. Bir kısmı evden yemek getiriyor. Bu termos tencereler var. Burada bayan günlerini düzenleyenleri görüyoruz. Özellikle sahil kesiminde bunlara rastlıyoruz. Kendin pişir, kendin ye tarzı. Her şey hazır. Herkes geliyor, kendisi servisini kendisi yapıyor. Masaya konulmuş yemekler, bayanlar yemek istedikleri, kendilerine ikram edilen yemekleri bu şekilde tüketiyorlar. Buna rastlıyoruz. Rahatlarına düşkün bir millet. Orta Doğu coğrafyası. Ülkemizde de bunu görüyorsunuz. Bu Orta Doğu'dan gelen farklı ülkelere mensup kişilerin rahatlıklarını. Dolayısıyla sandalye, masa, halı, kilim parklarda, bahçelerde sıkça karşımıza çıkan nedir? Oturma grupları. İnsanlar evdeki yaşam tarzlarını ya da bizim işte böyle bahçelerde, balkonlarda, çatılarda yaptığımız o serme işlerini bunlar arabaların arkasında taşıyarak gittikleri yerlere, çölde olabilir, bu tür parklar da olabilir. Oralarda sererek sandalyeyi, masayı da portatif olanları açarak rahat bir şekilde vakitlerini geçiriyorlar gecenin ilerleyen saatlerine kadar. Bazen böyle farklı bayanları görüyorsunuzdur. Bayanlar da artık burada ferace artık serbest. Başörtüsü de yavaş yavaş açılmaya başladı. Yarım açanlar var, tamamen açanlar var. Cidde olduğu için biraz karışık dedim.
Ama Mekke Medine'de de buna rastlıyoruz. Yine gençlerin takıldıkları kafelerde çok fazla yaygın. Bir gün denk gelirse yine o kafelerin yoğun olduğu, ne bileyim böyle bizim dönerciler tarzı köfte ekmek satan tarzı yiyecek satanların olduğu bir yer denk gelirse orada da çekim yapar. Size de oradaki hayatı anlatmış olurum. Videoyu zaman zaman kapatıyorum, zaman zaman açıyorum. Bu da videonun finişi olsun. Parkının sonuna kadar bu şekilde sizlere buradaki yaşamı anlatmış olduk. Gördüğünüz gibi bakın bu akülü araba. Bizim Türkiye'de niye yok bilmiyorum ama Türkiye'de olsa bu tutar. Daha çok şu akülü arabalardan var ama o az önceki küçüğün kullandığı direksiyonlu akülü model Türkiye'de yok. Varsa da ben görmedim yani işin açığı. Bu şekilde çocukların da eğlenceye yönelik bir hayat tarzları var. Çok fazla Luna Park var. Bu da biraz insanların eğlenceye önem verdiğini gösteriyor. Cidde'de olsun, Mekke'de olsun, Taif'te olsun çok fazla Luna Park var. Bizim Türkiye'de birçok şehirde Luna Park yok. Luna Park denilen parklarda ufak tefek çarpışan oto, atlı karınca tipi şeyler. Burada çok büyük parklar da var. Zenginliğin getirmiş olduğu durumdan kaynaklı. Bir başka videoda, bir başka mekanda sizlerle görüşmek üzere. Videoları beğeniyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Abone olmayan izleyicilerimiz varsa onlara da abone ol butonuna basarak abone olmalarını istirham ediyoruz. Cidde'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum.